Van merkezden herkese selamlar arkadaşlar. Aracımız Ford Focus 2014 1.6 manuel dizel arkadaşlar. Aracımıza gizli özellik açma, Bluetooth montajı ve ekran güncellemesi yaptık. Yaptığım özellikleri size birkaç tanesini göstermek istiyorum şu an. Evet, korna bildirimi. Diğerini de göstereceğim. Kapıyı tam kapatmadı. Çift korna çaldı. Şimdi camlar açma kapama süreleri. Evet, bir saniye. Şimdi gördüğünüz gibi invertör ışığımız yanıyor. 10 saniye sonra arkadaşlar uyku modunu alacak ve camları kırıp içeriden kapıyı açtığımız zaman, herhangi bir kapıyı açtığımız zaman korna ötecek arkadaşlar. Şu an kumanda elimde. İçeriden kapıyı açıyorum. Evet. Şimdi kapatma sürelerini görelim. Kapatmada korna bildirim. Evet. Şimdi 95'i ve Bluetooth'u bir deneyelim abi, değil mi?
Evet abi.
Evet, gel abi Bluetooth deneyelim. Evet, şimdi Bluetooth montajımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ST logomuz.
Dönüyoruz abi.
Evet, şimdi ekrandakileri de göstereyim. Yokuş kalkış, lastik basınç, dijital hız. Evet, şimdi abi, şimdi gözyaşı silmeleri göstereceğim.
Elhamdülillah ki müminin kafirden ayrı.
Allah'a kul olmaya geldiğimiz dünyada.
Evet, şu an Bluetooth'umuz
Evet, şu anda
Bluetooth'umuz çalışıyor arkadaşlar. Gözyaşı silme, evet, şu an kendinden geldi gitti. Çift yol bilgisayar.
Sonradan para görenlerin başı.
Evet, yokuş kalkış ve lastik basıncı, ESP spor sürüş modu. Evet, gördüğünüz gibi yokuş yardım, lastik basınç, hareket halinde kapı kilitleme, 120 km hız bildirimi, ani fren dörtleme, arızalarımızı sildik arkadaşlar. Evet, şimdi bir alabilir miyim abi sana rica etsem? Nereden açıyoruz abi, şuna mı?
Şu yukarı, evet.
Düşmüşsün bir zalim yarın eline.
Evet.
Benden daha kaderim.
Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Bir arama yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir arama yapacağım.
Alo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sesimiz nasıl geliyor?
İyi.
Eyvallah abi, rahatsız ettim, kusura bakma abi, iyi akşamlar.
Sağ ol. Buyur abi, kimsin sen?
Yanlış aradım abi, kusura bakma ya. Bir numara yanlış aradım. Selametle abi, iyi akşamlar, iyi ne diye nice mutlu yıllara.
Oldu hayırlı günler yani.
Hayırlı günler amcam. Neyse, ekip arkadaşıma alacaktım ama yanlış oldu. Sıkıntı yok, bir müzik daha aç abi. Evet arkadaşlar, şu an sesimizi duydu amcamız. Sıkıntımız yok. Evet, 115'i bir deneyelim. Hareket eden kapı kilitleme. Hareket eden kapı kilitledi bak. Abi arabada bir arıza var mı?
Yok abi.
Ekranda bir şey var mı?
Yok abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 115. Şu an dijital hızımız da burada. Evet, gördüğünüz gibi dijital hızımız çalışıyor. Şimdi abimize vereceğim ben dönüşte. Bir arabası bir tur atsın bakalım. Yorumları ne olacak? Evet arkadaşlar, denememizi yaptık, sürüşümüzü yaptık. Şu an için aracı teslim ettik aracı sahibimize. Abi duygu ve düşüncelerin nedir? Bu 95'ten 115'e çıkmada herhangi bir sıkıntı var mı abi?
Herhangi bir sıkıntı yok abi.
Burada ekranda hiçbir sıkıntı yok.
Arttı. Ekranda da sıkıntı yok.
Ekran güncellememizi yaptık. Bluetooth yaptık. Evet abi.
Ekran güncellemesi, hız limiti aynı zamanda dijital olarak gösteriyor.
Yokuş, evet, dijital Evet.
Yokuş kalkış desteği devreye girdi.
Yokuş kalkış da var. Korna,
Korna kilitlemede devrede.
Evet. Hırsızlık alarm da açık abi.
Hırsızlık alarm da açık.
Kumandadan cam süreleri açık abi.
Her şey, her şey açıldı.
Gözyaşı silme de açtık abi.
Evet abi, o da açıldı.
Evet. Diğer yaptıracak arkadaşlara bir tavsiyen var mı abi?
Var abi, ellerine sağlık, kesinlikle seni arasınlar. Yani her yerde herkes bunu yapamaz. Kesinlikle öneriyorum herkese.
Evet. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Arkadaşlar abicim şimdiden yeni yılın kutlu olsun.
Allah razı olsun. Ellerine, emeğine sağlık.
Arkadaşlar yaptırmak isteyen arkadaşlar birçok ilde ekip arkadaşım var.
Sağ olasın
Şu an Van'dayız. İyi akşamlar.